Zeminde merkezi orijin olan birim çember verilmiştir. A D B C'ye paralel, A D O elli, A B A D oranı da kotanjant üç x olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada arkadaşlar hemen tanımlamalarımızı yapalım. Buranın kırk, buranın kos kırk olduğunu biliyoruz. Şuranın da sin kırk olduğunu biliyoruz. Peki A B o zaman nedir? Tamamı bir olduğu için A B uzunluğumuz, A B uzunluğumuz buradan neye eşit gelecek arkadaşlar? bir eksi kosinüs kırka. Devam ediyorum. A D uzunluğumuz nedir buradan? A D uzunluğumuz da direkt sinüs kırka eşit gelecek. Şimdi bu ifadeyi düzenleyelim. Ben kosinüs kırk yerine bir eksi iki sin kare yirmi yazabilirim. Aynı şekilde sin kırk yerine yarım açı formülünden sin yirmi çarpı kos yirmi yazabilirim. Yukarıda birler birbirini götürecek arkadaşlar. Dolayısıyla burası iki çarpı sin kare yirmi. Sin kare yirmi yerine de sin yirmi çarpı sin yirmi olarak açarım. Aşağıda da ne var? iki çarpı sin yirmi çarpı kos yirmi var. Şimdi sin yirmi kos yirmi, iki sin yirmiler birbirini götüreceği için sin yirmi bölü kos yirmiden de ne gelecek arkadaşlar? Tanjant yirmi gelecek. Tanjant yirmi eşittir kotanjant üç x'miş. Ee, ben burada ne, ne yapabilirim arkadaşlar? Kotanjant üç x yerine, e, daha doğrusu tanjant yirmi yerine kotanjant yetmiş yazabilirim. Kotanjant yetmiş eşittir kotanjant üç x şeklinde gelecek. Daha sonra e, üç x eşittir yetmiş artı iki e, k pi şeklinde yazıp kök bulabilirim. Buradan yetmişi nasıl tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar? yetmişi radyana nasıl çeviririz? E, yetmiş bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi olarak yazıyorduk. Şunlar birbirini götüreceği için yedi bölü yedi pi bölü on sekiz gelir. E, şunun yerine yedi pi bölü on sekiz yazacağız. Her tarafı üçe böleceğimiz için artık yedi pi bölü elli dört olacak. X eşittir yedi pi bölü elli dört artı k pi bölü üç şeklinde gelecek arkadaşlar. Buradan k'ya sıfır verdiğimizde yedi pi bölü elli dört şıklarda yok. K'ya bir verdiğimizde arkadaşlar k eşittir bir için x buradan yedi pi bölü elli dört artı pi bölü üç gelecek. Burayı on sekiz ile genişletirsek yirmi beş pi bölü elli dört gelir. Cevabımız E seçeneğidir.